Merhabalar. Bir e, araba oyunu oynuyoruz. Bu araba oyununda böyle yanlamanız gerekiyor. Sonra aralara falan girmeniz gerekiyor. İşte öyle bir oyun. Adını şu anda unuttum ama eğer drift oyunu yazarsanız çıkıyor atlarda. Arkadaşlar ilk arabamız buydu ama bu çok kötü, hiç giremiyorum. O yüzden on tane video izleyip Tesla'yı aldım. Şu anda bu arabayı almayı düşünüyorum. on beş tane video izleyip, yani beş tane daha izlesek alıyoruz bu arada. Bakın burada Ferrari var. Hemen yanında bir Lamborghini var, görüyorsunuz. Bu arada iki yüz elli bin lira biriktirip bunu alacağız. Burada bir McLaren var. Ve burada da bir Bugatti'miz var. Olmazsa olmaz. Egzoza bir bakın ya. Şu hıza bir bakın. Ay yanlışına girdim. Şimdi ben bu videoları izleyip geleceğim. Şu anda videoyu keseyim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. kırk beş like geldiğinde e, bu serinin devamı gelecek ve o iki yüz elli bin liraya alacağımız Lamborghini'yi alıp karşınıza olacağım. Şimdi videoyu kesiyorum burada. Arkadaşlar şimdi size bir Tesla'yla nasıl olduğunu göstereyim yani Tesla'nın. Şöyle bir hızını göstereyim isterseniz. Bakın şimdi. Yukarıya çok iyi bakın. Şuradan bir de hız aldık. Bakın iki yüz on iki. Oradan daha o dönüşten, o ilk dönüşten iki yüz on iki de. Neyse ben o videoları izleyip geliyorum arkadaşlar. Yani son videomuzu izleyip alacağız. Bu arada ben size ilk e, arabayı göstereyim. Nasıl olduğunu. Çok kötü de. Siz de beğendiniz. Bu arada e, kanala atmıştım videosunu aldığım kuşun, bulutun yani. Ona yeni bir kardeş alıyoruz.
Bakın sesimi dinleyin. Bir dakika. Anlatacağım şimdi size. Çok yavaş ve sesi de bence yani eh yani. Şu trafikten bir kurtulayım. Ee, aldığımız adamdan bir tane daha kuş alacağız. Çünkü Bluetooth kafesini açıp en az iki yüz saat bekliyoruz çıkmasını ama çıkmıyor, zorluyoruz. Elimize almaya çalışıyoruz, bize saldırıyor. O yüzden ona yeni bir kardeş alacağız. Canının sıkıldığını düşünüyoruz. Yani en azından kardeşiyle birlikte olduğunda çıkar büyük ihtimalle, havada uçuşurlar. Zaten bizim evde bayağı büyük olduğu için bizim salon
Canınız güzel bir burger mi çekti?
bayağı bir büyük yani.
O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki Yemek Sepeti.
Uçup konabilecekleri de bir sürü yer var. Ve son videomuzda izleyelim bakalım. Yes. Son videomuzu da izliyoruz işte arkadaşlar.
Ne ihtiyacın varsa Mart kampanyasında ara.
Of.
Oo, ekstra indirim kuponu da.
Ben yine burayı çekeyim. Arkadaşlar sonunda aldık. Sonunda aldık. Siyah değil. Sadece beş yüz istiyor beyaz için. Bir şey olmaz. Ha, içerisinin rengi. İç rengi de beyaz olur. Hmm. Çok istiyor buna. Çok istiyor. Jant rengi zaten beyaz. Arabaya jant dedik. Frenleri arttırdık. Hız arttırdık. Bunu da arttırdık. Zaten paramız yetmiyor bunu almaya. Yetse de almam. Böyle iyi. Of. Ya yine reklam, yine reklam. Sesini kıstım. Sesini kıstım. O yüzden benim sesim size, yani size gelmedi büyük ihtimalle. Bir sesi dinleyelim bak, hiç konuşmayacağım. Ve şu yukarıya bakın hızına.
Dinlediniz mi arkadaşlar sesini? Dışarıdan da dinleteyim. Bu arada arkadaşlar kaç yaptığımı yorumlara yazın. Ben bakamadım çünkü. Ya şöyle dışarıdan dinleteyim sesini. Kaç yap yaptım? İçeriden gaza bastığımda kaç yaptım? iki yüzü görmüşümdür. Hatta geçmişimdir. iki yüz yirmi şu anda. Hayır, oradaki hızı alamadım ve evet kaza yaptık.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman yemek...
Bu arada size uzun zamandır e, P E S videosu da çekmiyorum. Hazır telefonu elime almışken bir de P E S videosu çekeyim arkadaşlar size. Bu arada şarjım çok az kaldı. Şarjım yüzde on üç bakın. Şarjım otuz birdi. Ay yanlış yere girdim. Şarjım otuz birdi. Şu videoları izlemekten şarjım bitti. Videoları izlemekten şarjım bitti ya. on üçe düştü. Videoları izlemeye saat tam iki idi bakın. Tam iki idi. Şu anda on dört kırk, yani ikiye kırk geçiyor. Oğlum bir saatte on beş tane video izledim. Yok onu geç. Yok bir dakika bekle falan. Çok uzundu gerçekten. Ve bu arada kadromu da göstereyim arkadaşlar. O eski kadro gitti. Tabii ki de Jorge Jesus menajerimiz. Göbeğimizde Wat Watanabe diye bir oyuncu. Kaleci Perin. Sonra burada Zin Zinchenko var. Stoperimiz burada Davies var. Burada Zinchenko S L B'miş. İkinci stoper Danilo Perrio Paris'ten. S B Trippier. Burada Kamavangi Göbek. Orta saha Arda Güler. G F Neymar Junior. S F tabii ki de bu değil ama ismini okuyayım. Weghorst ve sağ Messi. Şimdi size yedekleri okuyayım. Şöyle hemen Icardi'mizi koyalım. S F'ye.
Allah'ım. Sonra Ronaldo var. Sonra burada S K var. Saka. Stoper var. Pepe. S B, Cafu. E, Joao Felix ve kalemize tabii ki de Ter Stegen geçiyor ve hemen bir maç yapıyoruz. Aha bir dakika, ben yanlış yaptım, bir dakika. Kaleyi bunu alıyoruz şimdilik. Bir de bunu. Maça girdiğimde değiştireceğim çünkü daha yükseltmedim onların hepsini çünkü yetmiyor. Maça girdiğimde onların maç, aha burada oyun planından hemen değiştireyim bir daha. Düşse de bir şey fark etmiyor. Hiçbir şey fark etmiyor nasıl olsa. Maçtan çıkınca yine de aynı. Vasco Copies diye bir takım. Giriyoruz. Menajerimiz Jorge Jesus dede. Herkes ona dede diyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ve Icardi ile başladık, hadi bakalım. Bu arada Icardi P E S'te gerçekten çok güçlendirmişler. Neden mi? Bakın şimdi. Icardi sağ ayak şimdi. Sağ ayakla vuruyorum. Hayır ama çık önümden işte ya. Çık önümden. Hayır hayır hayır. hayır. Topla. Önün açık olsun. Aha ön açık. Ya abi ön açık yine adama vuruyor ya. Sol ayak denemesi. Bakın. Yani neredeyse giriyordu. Onu sağ ayak vursam atardım mesela. O kadar güçlü olmuş. İki ayağı da gerçekten çok güçlü Icardi'nin. O yüzden aldım Icardi'yi. Yoksa yani niye alayım? Fenerbahçeliyim. Icardi Galatasaray'da oynuyor yani niye alayım? Gerçekten sadece şutları iyi olduğu için aldım. Şu Neymar modu mu desem ne, yeni bir mod geldi P E S'e. Oynayanlar bilir. O modda Neymar'ın bir modu. Beleşe Neymar veriyorlardı. Zaten bende vardı. Pardon yoktu. Aldım Neymar'ı o moddan. Sonra da çıkardı bakalım. Yani o modda Icardi'yi de bayağı güçlendirmişler. Yalnız çok güzel vurdum. Kaleci de güzel çıkardı yalnız. Gerçekten kaleci de güzel çıkardı. Dün bakın kayıta girmeden bir e, P E S videosu çekeyim dedim. Bir tane maça girdim. Bütün gollerimi kornerden attım. Ve ikinci golümü e, rovaşata atarak attım. Yani rovaşata bacak karışımı atarak attım. Bakın mesela şimdi kornerde rovaşata denedim ama olmadı. Neden? Çünkü kayıttayım. Kayıtlarken bir hareket yapamıyorum. Mesela şimdi Neymar'la attık.
The goal scorer for
Burada Messi yine orta açtı. Neymar sol ayak olur. Tam yani bu kolaydır. Böyle goller atılır.
Neymar!
Gerçekte de atarlar, atarlar, atılır. Biz de atarız yani. Bunlar kolay. Asıl zor olan rövaşata. David Silva. Hop. Hayır ya, çok geç kaydım. Hadi. Tamam, offside offside. Bir şey yok, bir şey yok. Offside. Evet, offside. Orada pas istemek için kolunu ileriye götürmese ben onun önüne geçeceğim ve e, offside olmayacak. Hop. Şöyle bir çalım. Bu arada arkadaşlar, P E S oynayan arkadaşlarımız varsa ve çalım yapmayı bilmiyorsanız size e, söyleyeyim. Bakın şimdi şu hareket ettirme tuşu var ya, şu anda hani hareket ettiriyorum öyle. Onu bir kere aşağı çekip bir kere de depara basınca aynı anda böyle bir çalım yani. Çalım yapıyor. Hangi yöne çektiğiniz önemli değil. Ben aşağı çekiyorum. Daha kolay oluyor. Yani çalım e, oyuncuya kalmış bir şey. Hangi çalım yaparsa o yani oyuncuya kalmış bir çalım. Mesela Neymar'la bir çalım yapayım. Neymar çok iyi çalımlar yapıyor. Zaten gerçekte de öyle Neymar. Gördünüz. Arda da öyle bu arada. Arda'nın çalımlarını yükseltmişler derken Neymar'dan şık bir çalım gördünüz daha demin. Çok kasıyor. Acayip kasıyor şu anda arkadaşlar. Hadi be. Girdi sandım ya. Bacağım ağrımış. Lan telefon. Telefon düşüyordu. Acele edeyim. Attım o kafayı. Hadi Arda. Tamam neyse yine de aldık. Arda kafa atıp indiremese de ya da pas veremese de biz yine de aldık. Sıkıntı yok.
Two added minutes has been indicated.
Hop. Hadi ya Arda. Ne yaptın? Fernandes. Tabii. Arda. Icardi bu arada ikinci yarıda Icardi yerine Ronaldo'yu alacağım. Ve ilk yarı bitti. Soyunma odasına bir sıfır yenerek gidiyoruz. Oyun planı. Hemen Ronaldo'muzu Icardi'mizi yerine sokuyoruz.
First half is up and things are looking good.
Başka bir değişikliğe gerek yok.
Let's hope for another good show in the second half.
Sadece Icardi.
Substitution for Fenerbahce.
Eğer korner olursa ve korner Ronaldo'ya giderse ve tam rövaşatalık giderse bu arada rövaşatayı görme şansınız var.
Number ninety-nine, coming on to replace him is number seven, Cristiano Ronaldo.
O yüzden şu an korner yapmayı oynayacağım. Hadi. Hayır. Hayır. <coughs> Arkadaşlar. doksan direği. Hayır, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Hayır ya. Hayır ya. Ya Neymar oradan da vurup doksan atmazsın ya. Azıcık daha yavaş vursan belki de o doksana girecekti bu arada. Aha korner, elleme elleme. Tamam tamam. İyi güzel. Korner. Of ya nasıl olmadı o doksana gidelim. Hadi ya Ronaldo rövaşata. Hadi be Arda, Arda'ya gidiyordu. Bak gördünüz mü? İkinci müdahalede oyuncu neredeyse rövaşata çekiyordu. Oyuncu ellediği için olmadı da. Messi nereye atıyorsun ya? Ne güzel ikinci şansımız vardı. Kornerden kornere. Hop. Hadi be. Ya nasıl vurdun ya? Alex Remiro. Yakın oynayacak belli. Norman. Hadi be Neymar. Bam. Ronaldo bam. Ronaldo bam. Hadi be üstüne vurdum ya. Bir de çok yerden vurdum. Messi ne yapıyor?
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Danilo Silva. Oo çalım attı bak. Yanlışlıkla çalım attı bana. Sen kimsin de bana çalım atıyorsun? Gel. Hop. Aa, aa olmadı. Aa çalım yapmadan geçtim. Vallahi çalım yapmadan geçtim adamı. Çalım yapıyormuş gibi yaptım ama yapmadım. Ve adamı geçtim. Hop. Yani çalım karaktere kalmış bir şey arkadaşlar. Mesela al. Ronaldo da bunu yapıyor mesela. Ronaldo'nun özel şeyi. Mesela daha demin de Ronaldo ile şut çekiyormuş gibi yaptım ama çekmedim. Eğer şut çekiyormuş gibi yapıp çekmemeyi bilmiyorsanız da şutu çekip bir anda iki elinizle ekrandan çekiyorsunuz. Ronaldo ay! Sağ ayak çok pis abandım orada. Onu tutması imkansızdı ama tuttu, kornere çıkarttı yani. Normalde onu tutması çok zordu.
Substitution.
Üstüne vurmasam onu tutamazdım. Ronaldo nerede? Ya Ronaldo dış tarafta mı? Dış tarafta mı? Ay nereye attın ya?
Hadi be, şu Fernandez'in arkasındaki oyuncuma gitse. Hop. Çok kasıyor ve sekseninci dakika bir sıfır yeniyoruz tamam ya. Bu maç bir sıfır bitecek belli. Arda, Ronaldo, Messi'yi gördün. Arda. Ya artık şu Messi'yi at. Messi. Abi zamanında Messi'yi atmıyor. Mesela ben Messi ile o olduğu yerden vursaydım goldü yani. Messi ile o olduğu yerden vursam goldü mesela. Ah, Messi top alıyor. Ah, Arda'ya atıyor. Neymar ya, Arda ya nereye attın be? Olur böyle şeyler. O gelen Ronaldo mu? Messi mi?
Two added minutes has been indicated.
Tamam, Ronaldo'ymuş. Messi. Ne? Pası Messi'ye gösterdi ama gitti karşı tarafın oyuncusuna attı. doksan artı iki, hayır ya. Ya abi çok safça oynadı benim oyuncular ya. Bir Messi'yi atmadınız. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.